Benim adım Sevim. 72 yaşındayım. 40 yıl öğretmenlik yaptım bu memlekette. Nice çocuk yetiştirdim. Nice aileye umut oldum. Ama asla hiç aklımdan geçirmezdim ki bir gün kendi öz kızım bana fakir diyecek. Bu hikayeyi anlatmak zorundayım. Belki dinleyen birilerinin başına gelmesin diye, belki de sadece içimi dökmek için. Bilmiyorum artık. Ama bu yaşananlar beni o kadar derinden yaraladı ki geceler uyuyamıyor, gündüzler yemek yiyemiyorum geçen ay. Tam olarak 35 gün önce doktordan gelmiştim. Kalp ritim bozukluğu dediği hastalığım var. İlaçlarım çok pahalı. Emekli maaşımsa biliyorsunuz. Ancak temel ihtiyaçlara yetiyor. O gün eve geldiğimde elim ayağım titriyordu. Sadece hastalıktan değil, kızımı aramak zorunda kalacağımı bildiğim için de. O akşam uzun uzun düşünmüştüm. Ayşe'yi arayacak mısın, aramayacak mısın diye kendi kendimle konuştum. Gurur diye bir şey vardı tabii. 50 yaşına gelmiş kadından para mı istenir diye düşündüm. Ama sonra kalp ilacımı aldım elime. Bu ilaç olmadan yaşayamam dedim. Gurur doyurmuyor canımı. Ayşe kızım dedim telefonda. Canım annem, nasılsın dedi. Sesi soğuktu ama fark etmedim o an. Ya da etmek istemedim. Kızım, senden bir ricam var dedim. Kalbim o kadar hızlı çarpıyordu ki nefes alamıyordum. Söyle annem. Kızım, doktordan geliyorum. İlaçlarım değişti, çok pahalılar. Bir ay için 5000 lira gerekiyor. Maaş gününe kadar yardım edebilir misin? Telefondaki sessizlik o kadar uzun sürdü ki hat kesildi sandım. Ayşe, Ayşe orada mısın diye sordum. Buradayım anne dedi. Sesi değişmişti. Soğuk, mesafeli. Sanki başka bir insan konuşuyordu benimle. Anne, ben artık sana para veremem. Çünkü sen fakir bir insansın ve fakir insanların yanında olmak beni yoruyor. O an kulağıma gelen sözlerin gerçek olduğuna inanamadım. Kendi kızım, benim yetiştirdiğim, okuttuğum, büyüttüğüm kızım bana fakir diyordu. Sanki dünya başıma yıkılmıştı. Ayşe, ne diyorsun sen dedim. Sesim titriyordu. Gerçekleri söylüyorum anne. Sen hep para istiyorsun. Ben artık bu durumdan sıkıldım. Murat'la Bodrum'a tatile gidiyoruz. Kendine çare bul. Telefonu kapattıktan sonra öyle bir baş dönmesi geçirdim ki sandalyede öylece çöküverdi. Gözlerim kararmıştı. Nefes alamıyordum. Bu gerçek mi? Rüya mı görüyorum diye düşünüyordum. Ama hayır, gerçekti. Kızım bana fakir demişti. Telefonu kapattıktan sonra öyle bir şok geçirdim ki sandalyede öylece kaldım.
Saatlerce. Gözlerimin önünden geçmişe dair anılar gelmeye başladı. O anılar öyle canlıydı ki sanki dün yaşanmış gibiydi. Ayşe doğduğu gün. Ah, o günü nasıl unuturum? 28 saat sürmüştü doğum. O zamanlar şimdiki gibi imkanlar yoktu. Köy hastanesinde doğmuştu. Ebe Hacer Hanım, "Kızın var Sevim" dediğinde öyle sevindim ki. Mehmet dışarıda ağlıyordu sevinçten. İlk kucağıma aldığımda o minicik elleri benim parmağımı tutmuştu. Bu bebek bana emanet demiştim kendi kendime. Onu en iyi şekilde büyütmeli, iyi bir insan yapmalıyım. O an verdiğim sözü hayatım boyunca tuttum. Ta ki o telefon konuşmasına kadar. Ayşe 3 aylıkken bende lohusa humması çıkmıştı. Çok ağır geçirdim. Ateşim 40 dereceyi bulmuştu. Doktor, "Bu kadını şehire götürün yoksa kaybederiz" demişti. Ama ben, "Bebeğim aç kalacak, onu kim emzirecek?" diye direnmişim. Neredeyse ölüyordum ama onu emzirmek için ölümle savaştım. O zamanlar eşim Mehmet çok az para kazanıyordu. Ben öğretmendim ama maaş yetmezdi. Akşamları dikiş dikerdim, çocuk bakardım komşulara, ek gelir sağlardım. Ayşe'nin kıyafetlerini kendim dikerdim. Geceleri dikiş makinesinde sabahlara kadar çalışırdım. Oyuncaklarını kendim yapardım. Bez parçalarından bebekler dikerdim ona. Karton kutularından ev yapardım. "Anne, bana oyuncak al" dediğinde kalbim sızlardı. "Kızım, annen daha güzelini yapar sana" derdim. Şimdi düşünüyorum da belki o zaman başlamıştı her şey. Belki ona yoksul olduğumuzu hissettirmişimdir. Ona masallar anlatırdım geceleri. Bir varmış bir yokmuş diye başlayan masallar. Prenses masalları. O da büyüyünce prenses olacağına inanıyordu. "Anne, ben büyüyünce zengin olacağım" derdi. "Sana çok güzel elbiseler alacağım." Şimdi kendi hikayem bir varmış bir yokmuş olmuş. Ayşe okula başladığında 6 yaşındaydı. O günü hatırlıyorum sanki dün gibi. Eline minicik çantasını vermiş. Onu okul kapısına kadar götürmüştüm. "Anne, gel benimle" demişti. "Hayır kızım, okul senin yerin. Anne dışarıda bekler" demiştim. Ona en güzel çantayı, en güzel kırtasiye malzemelerini almak için ay boyu ekmek arası yerdik Mehmet'le. O dönem çok zordu mali durumumuz. Ama Ayşe'nin sınıfındaki diğer çocuklar gibi eksik bir şeyi olmasın diye elimizden geleni yapardık. İlk ödevini getirdiğinde ne kadar sevinmiştim. A harfini öğrenmişti. "Anne bak, bunu öğrendim" diye koşmuştu yanıma.
Öğretmen olduğum halde kendi kızımın ilk harfi yazması bambaşka bir duygu vermişti bana. İlkokulda hep birinci oldu. Öğretmenler övgüyle bahsederlerdi ondan. "Bu kız çok zeki, ileride çok başarılı olacak" derlerdi. Mehmet'le konuşurduk akşamları. "Bu çocuk çok zeki" derdik. "Onu iyi bir yere getireceğiz." Liseye geçtiğinde maddi durumumuz biraz düzelmişti ama yine de zorluklar vardı. Ona özel ders aldırmak için ben ek iş yapmaya başladım. Akşam kurslarında İngilizce öğretmenliği yapıyordum. Eve geç geliyordum ama Ayşe'nin eğitimi için her şeye değerdi. Liseyi bitirdiğinde hukuk fakültesini kazandı. O gün ne kadar sevinmiştik. Komşular kutlamaya gelmişti. "Sevim, kızın avukat olacak" diyorlardı. Ben gözyaşları içinde "Rabbim nasip etti" diyordum. Mehmet kahvehanedekilere böbürleniyordu. "Benim kızım hukukçu olacak." Üniversite yılları en zor dönemimizdi mali açıdan. Ankara'ya gönderecektik onu. Hem harçlık, hem barınma, hem yemek parası. Elimizden geleni yapıyorduk ama yetmiyordu bazen. Ona her ay para gönderirdik. Bazen bizim ev masraflarımızdan kısıp gönderirdik. Elektrik faturasını geciktirirdik Ayşe'nin parasını göndermek için. "Kızımız iyi yaşasın" derdik Mehmet'le. "İyi bir meslek sahibi olsun." Telefon ederdi ara sıra. "Anne, para bitti" derdi. Hiç hayır diyemezdik. Elimizde ne varsa gönderirdik. Bir keresinde Mehmet, "Artık yok verecek paramız" demişti. Ben "Bir çare buluruz" demiştim. O gece komşum Fatma teyzeden borç para almış, Ayşe'ye göndermişim. Tatillerde eve gelirdi. Şehirli kızlara benzemeye başlamıştı. Kıyafetleri, konuşması, davranışları. "Kızımız değişiyor" derdi Mehmet. "İyi yönde değişiyor" derdim ben. Eğitim almış, görmüş geçirmiş oluyor. Ama bazen garip davranışları oluyordu. Mahalleli arkadaşlarına tepeden bakıyordu. "Bunlar cahil" derdi. "Ben onlarla vakit geçiremem." Bu sözleri duyunca üzülürdüm ama "Okumuş kız başka oluyor" diye geçiştirirdim. Mezun olduğunda da işsizdi bir süre. O dönemde de destekledik. "Merak etme kızım" derdim. "İyi bir iş bulacaksın." Gerçekten de buldu. İyi bir hukuk bürosunda işe başladı. O gün ne kadar sevindiğimi anlatamam. Murat'la nasıl tanıştığını şöyle anlatmıştı. Anne çok iyi bir aileden geliyor. Babası emekli mühendis, annesi öğretmen. Çok düzgün bir aile.
Bu sözleri duyunca sevinmiştim. "İyi kızım, biz de görüşelim" demiştim. İlk geldiğinde evimizi beğenmediğini anlamıştım. Gözleriyle her yeri süzüyordu. Eski mobilyalarımız, yıpranmış halımız, küçük televizyonumuz. Hepsini not ediyordu sanki. Ama o zamanlar normal, gelin adayı çekiniyor diye düşünmüştüm. Murat'ın ailesiyle tanışmaya gittiğimizde çok mahcup olmuştum. Onların evi bizimkinin 3 katı büyüklüğündeydi. Mobilyaları yepyeniydi. Her şey çok şıktı. Mehmet'le ikimiz köşede sessizce oturmuştuk. Sanki biz orada yokmuşuz gibi davranmışlardı. Düğün hazırlıkları başladığında asıl zorluklar çıktı ortaya. Murat'ın ailesi büyük bir düğün istiyordu. "Biz nasıl karşılayacağız bu masrafı?" diye sormuştum Ayşe'ye. "Anne, Murat'ın babası yardım edecek" demişti. Gururum çok incinmişti ama kızımın mutluluğu için kabul etmiştim. Düğün günü çok mutluydum. Kızım çok güzeldi. Gelinliği içinde bir prenses gibiydi. İşte demiştim kendi kendime. Hayalindeki prenses oldu. Ama bir taraftan da kalbim sızlıyordu. Sanki onu kaybediyordum. Düğünden sonra hemen değişti her şey. Ziyaretleri azaldı. Telefon görüşmeleri kısaldı. "Meşgulüm anne, sonra konuşuruz" sözlerini sık sık duymaya başladım. Ama gene de anlayışla karşılıyordum. Yeni evli diyordum kendi kendime. Normal bu. Mehmet'i kaybettikten sonra hayatım alt üst oldu. 3 yıl oldu vefat edeli. Kalp krizi geçirdi. Çok ani oldu. O sabah kahvaltıda "Bugün kendimi çok iyi hissediyorum" demişti. Akşam eve geldiğimde onu yerde buldum. Mehmet öldüğü zaman Ayşe cenaze törenine geldi tabii. Ama ne garip, sanki başkasının cenazesindeymiş gibi davranıyordu. Ağlamıyordu, teselli etmiyordu beni. Sadece "Başın sağ olsun anne" demişti. Murat ise hiç konuşmamıştı benimle. Cenazeden sonra "Anne, biz gidiyoruz, yarın işe gitmem gerekiyor" demişti Ayşe. "Kızım, biraz kal benimle" demiştim. "Anne, ben yas tutmaya inanmıyorum. Hayat devam ediyor." Bu sözler beni o kadar yaramıştı ki anlatamam. O günden beri Ayşe'yi belki 10 kez görmüşümdür. Her seferinde de bir bahanesi vardı. "Anne, çok yorgunum. Anne, işim yoğun. Anne, misafirimiz var." Sanki bana zaman ayırmak ona işkence veriyormuş gibi. Bir keresinde "Kızım, çok yalnızım" demiştim telefonda. "Anne, sen hep yalnızlıktan şikayet ediyorsun. İnsanların kendi ayakları üzerinde durması gerekiyor" demişti.
Bu sözler beni çok şaşırtmıştı. Kendi kızım bana böyle mi konuşuyordu? Geçen sene kanser teşhisi konulduğunda dünya başıma yıkılmıştı. Doktor, erken teşhis tedavi edilebilir demişti ama ben ölümü görmüştüm gözlerimin önünde. İlk aklıma gelen Ayşe'yi aramak olmuştu. Ayşe kızım demiştim telefonda. Sana söyleyecek bir şeyim var. Söyle anne. Kızım, bende kanser çıktı. O tarafta uzun bir sessizlik olmuştu. Anne, çok üzüldüm ama ben hastane ortamını sevmem. Sana destek olmak istiyorum ama bu şekilde olamam demişti. Nasıl yani kızım diye sormuştum. Anne, ben hastalık göremem. Hasta insanları görmek beni çok etkiliyor. Sen anlayış göster lütfen. Anlayış mı? Kendi annesinden anlayış istiyordu hastalık zamanında. Komşum Fatma teyzenin kızı gelip bana baktı o dönemde. Ayten kızı değildi benim ama gece gündüz yanımda kaldı. Sevim teyze derdi. Sen benim anneme çok iyilik ettin. Şimdi sıra bende. Kendi kızım değil, başkasının kızı. Ameliyat olduğum gün hastanede yalnızdım. Doktor yakınınız var mı diye sormuştu. Kızım var ama meşgul demiştim utanarak. O genç doktor bana öyle bir baktı ki ondan utandım. Kendi durumumdan değil, kızımın beni yalnız bırakmasından utandım. Ameliyat başarılı geçti. İyileşme döneminde Ayten hep yanımdaydı. Yemek yapıyor, temizlik yapıyor, ilaçlarımı hatırlatıyordu. Sen benim annemi evlat edineceğim diyordu gülerek. O da gülüyordum ama içimde büyük bir acı vardı. İyileştikten sonra ona müjdeyi vermek için aramıştım. Ayşe kızım, kanser tamamen geçti. Doktor çok memnun. Çok güzel anne, sevindim. Ben şimdi toplantıdayım, sonra konuşuruz. Sonrası hiç gelmedi tabii. 3 ay geçti, o sonra hiç gelmedi. Bu fakir sözünden önce bile değişimini fark ediyordum. Ama kendime itiraf edemiyordum. Bir keresinde evlerine gitmiştim. Kapıda bekletmişlerdi. Anne, uygun değil şimdi demişti Ayşe. Ama penceresinden içeriği görmüştüm. Televizyon açıktı, rahat rahat oturuyorlardı. Sadece beni istemiyorlardı. Başka bir gün telefon etmiştim. Ayşe kızım, çok özledim seni. Gel bir çay içelim demiştim. Anne, benim sosyal çevrem var. Senin gibi ev hanımlarıyla vakit geçiremem. Bu konuyu anlayışla karşıla demişti. Ev hanımı. 40 yıl öğretmenlik yapmış bir kadına ev hanımı diyordu. O fakir sözünden sonra Fatma teyzeye anlattım olanları. Önce inanmadı. Ayşe öyle bir şey söylemez dedi. Onu ben de yetiştirdim sayılır, hep buradaydı küçükken. Ama gerçeği anlatınca suratı öyle değişti ki. Sevim, bu kız aklını mı kaçırmış? Sen ona ne vermedin ki? Okuttun, büyüttün, evlendirdin. Şimdi de seni fakir diye hor görüyor. Bu nasıl evlat? Ben olsam gider yüzüne tükürürdüm.
Fatma teyze o kadar sinirlenmiş ki gidip Ayşe ile konuşacağını söyledi. Hayır dedim. Bu benim problemim. Kendi çocuğumla kendi halledeceğim. Ama içimden bir ses ne halledeceksin diye soruyordu sürekli. Mahallede yavaş yavaş yayıldı bu durum. Bakkal Mehmet Usta, Sevim Hanım, o kız sizi nasıl böyle bırakır? Ben kendi kızıma böyle davranırsa evden kovarım dedi. Utanç içinde kaldım. Bir yanlışlık oldu dedim. Ama herkes gerçeği biliyordu artık. En çok da şu canımı yaktı. Kaynana olan Firdevs Hanım geldi bana. Sevim dedi. Ben Ayşe'yi hiç böyle tanımıyordum. Sen onu nasıl yetiştirmişsin böyle? Çocuk annesine fakir eder mi hiç? Bu sözler beni çok yaraladı. Sanki ben kötü bir anneymiş gibi hissettim kendimi. Firdevs Hanım dedim. Ben o kızı elimin üzerinde büyüttüm. Hiçbir eksiği olmadı. Belki de orada hata ettim. Belki çok şımarttım. Evet dedi kadın. Çocuk şımartılırsa böyle olur. Annesine saygısızlık eder. Geceler en zor oluyor. Yatağımda uzanıyorum, tavana bakıyorum. Nerede hata yaptım diye düşünüyorum. Belki çok şımartmışım onu. Belki hiçbir zaman hayır dememişim. Belki her istediğini vermek onu böyle bencil yapmış. Ya da belki de sorun bende değil. Belki Murat'ın etkisi. Belki o Ayşe'ye beni küçük görmeyi öğretti. Annen sürekli para istiyor falan dedi belki. Bizim sosyal seviyemize uygun değil dedi belki. Bilmiyorum. Sadece tahmin ediyorum. Bazen kendimi çok değersiz hissediyorum. 40 yıl emeği olan bir insan bu kadar kolay unutulur mu? Bu kadar kolay hor görülür mü? Benim suçum fakir olmak mı? Suçum hasta olmak mı? Suçum yaşlanmak mı? O fakir kelimesi kafamdan çıkmıyor. Gece yarısı uyanıyorum. O ses kulaklarımda yanıklıyor. Kendi kızımın ağzından çıkan o kelime beni öldürüyor her defasında. Sen fakir bir insansın. Bu sözler ruhuma kazındı. Bazen aynaya bakıyorum. Yaşlı bir kadın görüyorum. Saçlarım ağarmış, yüzüm kırışmış. Bu kadın gerçekten de fakir mi diye soruyorum kendime. Maddi anlamda evet, çok zengin değilim. Ama ruh olarak, insan olarak hiç fakir değilim. Bir hafta sonra mahalleli Zehra Hanım geldi. Sevim dedi. Kızın sosyal medyada Bodrum tatili fotoğrafları paylaşmış, lüks otelde kalıyorlar. Çok pahalı yerlerde yemek yiyorlar. O an öyle bir acı hissettim ki anlatamam. Demek ki gerçekten tatile gitmişlerdi. Bana para yok derken tatil için binlerce lira harcıyorlardı. Bu gerçek beni çok derinden sarstı. Sadece para meselesi değildi bu, insan meselesiydi. Vicdan meselesiydi. Çocuk sevgisi meselesiydi. Zehra dedim. O fotoğrafları bana gösterme lütfen.
Ama merak etmiyor değildim tabii. Kızım mutlu muydu? Güzel vakit mi geçiriyordu? Ben burada kalp ilacı parasına muhtaçken o lüks otellerde tatil yapıyordu. Dün gece telefon çaldı. Ayşe'ydi. İçim titredi. Belki pişman olmuştur diye düşündüm. Belki özür dilemek için arıyor. Ne kadar safılmışım. "Anne, nasılsın?" dedi. Sesi soğuktu gene. "İyiyim kızım," dedim. "Anne, sana bir şey söylemek istiyorum." Kalbim hızlandı. "Söyle kızım." "Biz Murat'la ev değiştirmeye karar verdik. Daha büyük bir yere taşınacağız. Çok lüks bir site buldum. Bu süreçte seni fazla arayamayabiliriz çünkü çok meşgul olacağız. Daha büyük ev, daha lüks yaşam. Ben ilaç parası bulamazken." "Anladım," dedim sadece. Başka ne diyebilirdim ki? "Bu arada anne," dedi. "Artık benden maddi destek bekleme. Ben kendi hayatımı kurmak zorundayım. Sen de kendi çarelerine bakmalısın." Çarelerime, 72 yaşında hangi çarelere? Fatma teyzenin kızı Ayten dün geldi ziyarete. "Sevim teyze," dedi. "Ben annemin yanında kalacağım birkaç gün. İş yerinden izin aldım." Oturdum, baktım ona. Bu kız benim kızım değil ama benimkinden 1000 kat daha ilgili. "Ayten kızım," dedim. "Sen kendi annenle bu kadar ilgileniyorsun. Benim kızım bana fakir diyor." "Sevim teyze," dedi. "Sizin kızınız akıl hastası olmalı. Normal insan annesine böyle davranmaz." Mahalledeki diğer yaşlı kadınlara bakıyorum. Gülsün teyzenin oğlu her hafta gelir, alışverişini yapar. Hacer Hanım'ın kızı her gün arar, hal hatır sorar. Ben ne yaptım da böyle bir evlat yetiştirdim? Belki çok sevdim onu. Belki aşırı koruyucu davrandım. Belki hiç zorlukla karşılaştırmadım. Her istediğini verdim, her arzusunu yerine getirdim. Annem beni çok seviyor demesi için her şeyi yaptım. Ama sonuçta bu mu oldu? İlaçlarımı alamadığım günler oluyor artık. Emekli maaşı yetmiyor. Elektrik faturası, su faturası, market. Bir de ilaçlar. Bazen hangisini erteleysem diye düşünüyorum. Elektriği mi yoksa ilacı mı? Komşular yardım etmeye çalışıyor ama onların da durumu belli. Fatma teyze geçen gün "Sevim, şu kadar param var, al" dedi. Utanç içinde kaldım. Başkalarından yardım alırken kendi kızım tatilde. Doktor "Bu ilaçları düzenli kullanmanız şart" diyor. "Yoksa kalp ritminiz bozulur." Nasıl anlatayım ki param yok diye? Bir hekim olarak o da anlayacaktır ama yine de zor geliyor söylemesi. Bakkal Mehmet Usta, "Sevim Hanım, veresiye alın, ne zaman olur ödersiniz" diyor. Bu yakın ilgi beni çok duygulandırıyor. Kendi kızımdan göremediğim ilgiyi yabancılardan görüyorum. Mahalleli öyle tepkiler veriyor ki Ayşe'ye. Dün Müzeyyen Hanım, "Ben o kızın yüzüne bakmam artık" dedi. Kendi annesi hasta iken tatile giden kız neymiş göreyim.
İmam Efendi bile konuştu bu konuda. Cuma namazından sonra evlatlar annenin kıymetini bilecek dedi. Herkesin beni konuştuğunu bilmek çok zor geliyor. Ama haklılar da. Esnaf bile değişti bana karşı davranışı. Eskiden "Ayşe Hanım nasıl?" diye sorarlardı. Şimdi "Geçmiş olsun" diyorlar sadece. Sanki cenazem varmış gibi. En garip tepki şu oldu. Ayşe'nin eski sınıf arkadaşlarından Melek geldi bana. "Sevim öğretmenim" dedi. Ben çok üzüldüm. Ayşe'yle konuştum. Çok kızdım ona. Size nasıl böyle davranır? Bu hikayeyi anlatma sebebim acıma peşinde koşmak değil. Başkalarının da başına böyle şeyler gelmesin diye anlatıyorum. Çocuk yetiştirirken sadece maddi ihtiyaçlarını karşılamak yetmiyor. Onlara değer vermeyi, saygı duymayı, minnettarlığı öğretmek gerekiyor. Ben artık Ayşe'den bir şey beklemiyorum. Kendi ayaklarım üzerinde durmaya çalışıyorum. Komşularım çok yardımcı oluyor. Fatma teyze her gün uğruyor. Bakkal Mehmet Usta ilaçlarım için kolaylık sağlıyor. Bunlar aile değil ama ailedir benim için. Belki bir gün Ayşe pişman olur. Belki gelir, "Anne, hata yaptım" der. O zaman onu affederim. Çünkü ben anneyim. Ama o güne kadar da kendi hayatımı yaşayacağım. Değerli hissedeceğim kendimi. Kimsenin beni küçük görmesine izin vermeyeceğim. Size şunu söylemek istiyorum. Yaşlılık bir suç değil. Fakirlik bir ayıp değil. Hasta olmak utanılacak bir durum değil. Bunlar hayatın gerçekleri. Ama asıl utanılacak olan şey kendi annesine fakir diyebilmektir. Benim adım Sevim. 72 yaşındayım. Fakir olabilirim ama onurlu bir insanım. 40 yıl öğretmenlik yaptım. Yüzlerce çocuk yetiştirdim. Hayatımda hiç kimseye kötülük etmedim. Bu hikaye bitti ama hayatım devam ediyor. Ve ben güçlü kalmaya kararlıyım. Çünkü gerçek zenginlik parada değil, kalptedir. Ve benim kalbim Ayşe'nin kalbinden çok daha zengindir. Bir yıl geçti o telefon konuşmasından. Ayşe'den hiç haber almadım. O da benden almadı. Ama ben iyiyim. Komşularımın sayesinde ayakta kaldım. Doktor bey ilaçlarımda indirim yapmış. Çok şükür sağlığım yerinde. Geçen hafta Ayten'in düğününe gittim. Beni annesinin yerine baş köşeye oturtmuşlar. "Sevim teyze" dedi. "Sen benim ikinci annemsin." O an çok duygulandım. Belki kendi kızımdan göremediğim sevgiyi başka çocuklardan görüyorum. Fatma teyzenin torunu Elif geldi geçen gün. "Sevim nine" dedi. "Ben büyüyünce sana bakacağım." Çocukların bu saflığı, bu temizliği insanı yaşatıyor. Bu hikayeyi dinleyen herkes bilsin ki gerçek zenginlik kalptedir. Gerçek aile kan bağı değil, sevgi bağıdır. Ben fakir değilim. Ben çok zenginim. Çünkü etrafım sevgi dolu insanlarla çevrili. Ayşe ise, Ayşe gerçekten fakir. Çünkü kalbinde annesine yer yok.
Hikayem burada sona eriyor. Ama hayat devam ediyor. Ve ben Sevim, 72 yaşında onurlu ve güçlü bir kadın olarak yaşamaya devam edeceğim.